Mikrofon kapalıymış. Boşa konuşuyorum on saattir ama. Kanka hesabı satmayı düşünüyor musun?
Satmayacağım.
Hadi bunu yap. Abi bokun <laughs> Tövbe. Az siktir yaptı ama.
Aa, <laughs> ondanmış.
Bu yargı. Oğlum bokumu yiyor ama. Kanka bak benim şöyle bir ayrıcalığım var. Bir artım var daha doğrusu, ayrıcalık değil de. Ee, bir de şöyle bir tane hesabım daha var kanka. <laughs> Ha, bir tane daha değil. Daha fazlası var da. Tamam gel. Aa sen V S istiyorsun. Abilerim de oyunda yok ki, abilerimi çekeyim.
Topunuz gelin.
Nerede benim bu abilerim? Oyunda yoklar ama. Aa Europolis var aslında. Kanka bir dakika. Bir dakika şu hesabı ben çağırayım, dur dur. <laughs> Kardeşim hoş geldin.
Yayındayım şu an, bilgin olsun, çıkıyorum.
Ha, tamam. Tamam kardeşim, iyi yayınlar, görüşürüz.
Sağ ol canım benim, görüşürüz.
Tüh aga be. Kim var lan başka? Açar mısınız? Ne açar mısınız lan? Götümüzü mü açar? Bir saattir. <laughs> Oğlum gülüp durma. Sinirlerim bozuldu ama. Tamam lan. Seni biriyle emoji versus attıracağım ama adam oyunda değil amına koyayım. Oyunda da ben mi görmüyorum ya? Ha, oyunda değil. Hesabını emoji versus atacaksınız, tamam mı?
Kabul müsün? Tamam, beni belki elemiş olabilirsin. Benim diğer hesapta var lan o emoji. Ömürcek adam. Tamam mı bro? Oğlum duymuyorsun, niye siklemiyorsun beni amına koyayım? Tamam. Sen ekle beni şimdi aga. Adam oyunda değil. Ben adam oyuna girdiği dakika seni çağıracağım, tamam mı? Hesabına bak. Kaç destansı var sende? Sürpriz. Tamam, üç yüz destansım var. Çerçeve olmadığına göre bunu da saklayıp ki sürpriz dediğine göre üç yüz destansı var. Tamam. Hesabına bak, tamam mı? Bak birini çekeceğim lobiye, ona göre kapışacaksınız. Kabul mü? Tamam. Bekle sen beni. Adam geldiği dakika ben seni çağırayım. Oyundan çıkmışım. Hesap da sağlammış bu arada ama. Güzel güzel. Kaçıncı sezon hesabı? beşten sonra filan. dört hesabı. Keşke dörtte de rap açsaymışsın aga ya. Gerçi dörtte destansı vermiyordu ki amına ya.